31 Mart yerel seçimleri için geri sayım devam ederken AK Parti'nin Dulkadiroğlu Belediye Başkan Adayı Necati Okay, seçim kampanyası kapsamında yoğun bir tempo içinde çalışmalarını sürdürüyor.
Ne var ne yok, nasılsın? İyi misin?
Tarihi Demirciler Çarşısı ve Kapalı Çarşı esnaflarıyla bir araya gelen Okay, esnafın nabzını tutarak sorunlarını ve beklentilerini dinledi.
Nasıl işler? Yavaş yavaş gelelim ya. Şu çarşıyı bir toparlarsak Allah'ın izniyle inşallah. Daha güzel olur inşallah. Bugün Demirciler Çarşısı ve Kapalı Çarşı civarındaki esnaf arkadaşlarımızı geziyoruz. Biliyorsunuz bu Demirciler Çarşımız depremde yara aldı. Ama buranın tarihi eser olması sebebiyle projelerle ilgili hazırlıklarımız son merhaleye geldi. İnşallah kısa zaman içerisinde bu hasar gören dükkanları onarıp bu Demirciler Çarşımızı yine Maraş'ımızın o tarihi silüetine uygun bir şekilde esnaflarımızın bulunduğu bölge haline getireceğiz. Burada büyük bir ticari potansiyel söz konusu. Bizim kapalı çarşımız hala Maraş'ımızın en önemli ticaret merkezi. Bu kapalı çarşımızın da belli bölgeleri hasar aldı ama bunların da restorasyonları, onarımları hızlı bir şekilde yapılmakta. İnşallah bu bölgeleri ticari potansiyelini daha da arttırarak depremin yaralarının sarılması adına daha hızlı bir şekilde çalışmamıza devam edeceğiz. Şehir merkezinde belli oteli yıkılmakta, Kışla Otoparkı yıkılmakta. O çarşı merkezlerindeki dükkanlar, iş anlarının bulunduğu bölgelerde yeniden bir ticari dizayn söz konusu. Bu ticari dizaynla birlikte bizim bu bölgelerimiz çok güzel bir hale gelecek. Güzel bir ticari potansiyele sahip bölgeler olacak inşallah. Ve bu bölgelerimizle birlikte de şehir merkezimiz, bizim Trabzon Caddemiz, Kıbrıs Meydanımız eski canlılığına kısa zamanda inşallah kavuşacak. Deprem konutlarını teslim ediyoruz. Her ay artık kurayla belirlenen konutlarımız var. Bunları vatandaşlarımıza teslim edip yerlerine yerleştiriyoruz. Ama bunlardan en önemlisi Doğu Kent'teki 7000 konut. Doğu Kent'teki 7000 konutla ilgili çalışmayı da bugün yarın bakanlığımız, TOKİ'miz başlatacak inşallah. Doğu Kent'i ayağa kaldırdığımızda biz Dulkadiroğlu'muzun ayağa kalkacağını öngörüyoruz. İnşallah hep birlikte dayanışma içerisinde gayretlerimizle birlikte Maraş'ımızı eskisinden güzel hale getireceğiz. Pazar günü yapılacak seçimlerde hemşehrilerimizden dua ve destek bekliyoruz. Onların bu desteği arkamızda olduğu müddetçe biz onlar için gece gündüz çalışmaya inşallah devam edeceğiz.